Arkadaşlar selamlar. Amcamın evinden çıktım. Halamlar birkaç bir yeri gösterdiler bana. Onları da koydum araya, izlersiniz. Şimdi e, Güren dayımla Fides yengeme geldim. Buradayız. E, işte bir kahve falan içeriz. Öyle e, çok güzel ya buraları. Yani ben çok beğendim. Böyle havası da çok kötü değil. Hatta size e, balkonu falan göstereyim. Dışarıyı göstereyim. Bakar mısınız şuranın güzelliğine? Yengemin balkonu çok güzel ya. Çok beğendim ben. Bakın burada oturma yerleri var böyle. Burası bu şekilde. Arkadaşlar şu görüntüye bakar mısınız ya? Yerler böyle. Çok güzel ya. Çok beğendim. Güneş orada biraz kendisini göstermeye çalışıyor. Bakın. Burası da bu taraf böyle. Çiçekleri var burada yine. Çok tatlılar. Bakın. Ay. Çok güzel. Kendimi şeyde gibi hissediyorum burada. Ay rüzgar da var. Kesin sesim çıkmayacak. İçeride söylerim.
Diyoruz. Bizim Krefeld'in e, küçük bir çarşısı.
Nerenin çarşısı bu?
Kre Hansa Zentrum diye geçiyor.
Evet. Hansa Zentrum. Evet. Böyle.
Buralar tren istasyonları.
Kuzenler de burada.
Çarşımız.
Kızlar. <laughs> Aynen bu şekilde gidiyoruz arkadaşlar.
Bakalım. Tramvaylarımız. Yağmur hissediyor.
Yağmur mu yağıyor?
Ya.
Welcome to Almanya oldu yani.
Hı hı. Şu yeşil kubbe olan yer tren istasyonunun olduğu yer tam oluyor.
Tren istasyonu o yeşil kubbeli yerde mi?
Hı hı. Başlangıcı orası, bu taraf arka tarafı kalıyor.
Hmm.
Arka tarafına. Bura Yusuf Enişte'nin kahvesiydi önceden.
Burası mı?
Burası Yusuf Enişte'nin kahve burada işletiyordu.
Ay inanmıyorum.
Sonra bak burada isimde hatta halen yazıyor.
Karadeniz Lokali Ev. KREFELD. Kölner Straße. Ay be.
Hep dolu aralar.
<laughs> Ee, anne bak burada ne var? <laughs> Ne tarafa?
Düz gideceğiz, lambalarda bekleyelim.
Devam.
Bak bu taraftan da şey yaparız.
Arkadaşlar mesela şu an evet.
Sinemamız o tarafta. Ee, oturum senin için kağıtları o taraftan gitti, istek ettiler, aldılar.
<clears throat> Öyle mi?
Şu büyük binadan.
Şu ha şu beyaz binadan.
Hı hı.
Şuradan.
Oradan şey yaptılar.
Evet.
E, termin şey yapıldı, alındı. Sonra Hamza istek etti seni işte.
Aa, ne hoş. Bakın arkadaşlar burada şu an mesela kırmızı ama hiçbir araç geçmiyor ya. Geçemiyorsunuz. Yani karşıya. Buranın yeşil olması gerekiyor.
Beklemek zorundasın. Yoksa ceza yersin. altmış euro cezası var.
Beklemek zorundasın aynen, yoksa ceza.
Diyorlar böyle.
Gerçekten mi? Köşem. Ya gerçekten. Bu köşeleri niye hep Türkler kapıyor acaba?
Orası var ya. <laughs>
<laughs>
Neler geçmedi. Almanların en eski Bäckereilarından. Yani e, fırın oluyor.
Evet.
Fırın. Ekmek fırını.
Aynen. Çok güzel.
Alışverişi, kıyafetler.
Bizdeki ucuzluk pazarları gibi.
Burada Türk marketlerimiz var. Fırınımız var. Pide yerimiz.
Süpermarket, ekmek ve simit.
Ya
Arkadaşlar burası bildiğiniz İstanbul Eminönü yani şu an.
Kapadokya, burada şeyimiz var işte.
Aa, benim şey orası mı?
Bilet aldım sana Kapadokya.
Bakın burası.
Biletçimiz. Burası elektronik eşya satılan yerler.
<clears throat>
Zatun diye geçiyor.
Hmm.
Bu da daha bugün, bu hafta açıldı burası da. Almanların böyle e, ikinci el getirip eşyalarını verdikleri yer. Buradan ikinci el eşya olarak al, satın alabiliyorsun. Yani yeniler de oluyor aralarında tabii ki. Kullanılmış da oluyor. Burası annenin ilkokul zamanında geldikleri yüzme havuzu. Çarşının içindeki Stadtbad diye.
Burası mı?
Stadt, Städtische Bad. Burada şu bak şu ortası görünen yer, şurada yüzerlermiş. Şu birinci kattan, ikinci kattan atlayanlar falan olurlarmış.
Oo, aa, içini göstereyim.
En eski şey. Şu anda müze olarak geçiyor burası. Artık kullanılmıyor.
<clears throat> Hop. Yani Eminönü pazarı gibi bakar mısınız ya?
Eskiden. <laughs>
Allah'ım yarabbim. Tekrar
Annenin çocukluğundaki e, çarşının ortasındaki heykeller, onlardan su akıyor.
<clears throat> Ya biliyor musun, buraya gelmeden önce bunun muhabbeti oldu.
<laughs>
Annem bunları böyle çeviriyormuş. İşte diyor ki onun çevrildiğini bilmeyenler var falan diyordu ya. <laughs>
Ama şu anda kesmişler suyunu. Niye kesmişseler?
Ben geldim ya, o yüzden kesmişlerdir suyunu. Şurada. Evet, şu yakın çekeceğim onları bir dakika.
Çekilecek mi orada resim? Ya da yakın çek.
<laughs> Hay.
Boyamışlar bir de onları.
Bir şey değil mi? Korku filmi gibi ya. <laughs>
Bak burayı böyle deden için çek istersen.
Bana bu bıçaktan vermişti biri. Aynısı, bunun aynısı. Çok değer verdiğim biri var bende de.
Bak fiyatına üç yüz doksan euro.
Çok güzel. Evet ve aynısı bende var arkadaşlar. <laughs> Aa, biz şu kuşlu şeyler. Bunlar vardı. Kimde vardı bu? Bizde birinde var.
Annenlerde vardı çünkü onların zamanında çünkü vardı öyle şeyler.
Evet.
Eski makaslardan.
Halam bu Rossmann'da mı çalışıyor?
Evet, Rabia halam burada çalışıyor.
Ay kıyamam ya. Şey, arkadaşlar şimdi size parfüm fiyatlarını göstereceğim.
Yok bugün çalış.
Daha bizim bildiğimiz parfümleri göstereyim bir dakika. Mesela burada Lancome falan var.
Şeylerden.
Ay evet.
Şunlar da çok güzel. Yani fiyatları da güzel.
Fiyatları da güzel.
Kokusu da güzel. <laughs> Zekiye teyzenin en sevdiği parfüm Chanel.
Ya.
Hı hı. Bunu sever çok. Hmm.
Başım ağrıdı parfüm kokusundan. Sizin de oldu mu? Bakın buraya böyle küvet yapmışlar. İçine de.
Bütün parfümler,
<laughs> Çok komik olmuş.
losyonlar falan. Bunlar oda spreyleri oluyor çoğunlukla şuradakiler hepsi.
Hmm.
Yok, şu, şu senin taktığın gibi kolyeler, şeyler.
Aa.
İşte şeyin ne oluyor bu? Mango, ondan sonra e, Esprit.
Calvin Klein falan. Hmm. yüz otuz dokuz euro diyor mesela.
Eski Casio saatleri.
Hı hı. Aa, bu çok hoşmuş.
Evet.
Şu.
Çocuklara almıştım ben buradan şu saatlerden pembeli falan.
Çok tatlıymış.
Bak bunlar erkeklere göre şeyler, bileklikler.
Hmm. Bizim okuldaki öğrenciler bunları görseler, hocam bize de alın, bize de alın.
Hı hı.
<laughs>
<laughs>
Bakın.
Yani erkeklere bile şeyi çoğaltmışlar. Neler? Hadi çıkın yukarıya da.
Neyi?
Buraya bayağıdır gelmemiş. Bunlar hiç pek gelmiyorlardı buraya. Biz geliyorduk hep. Bu aşağısı e, tabak çanak yeri.
Ha.
Bak şuradan aşağısı.
Ha.
Lindo.
Ya.
Şu var ya, şu çok acayip.
Peki biz yiyebiliyor muyuz?
Çok
İçi temiz mi yani?
hı hı, yiyebiliyoruz.
Hmm. Ay bu tarafı, bunlar çok güzelmiş. Evet ya.
Çok yumuşak ve
Bakayım. Çok güzel.
Çok güzel. Kaufhof'un şeyleri de çok kaliteli kıyafetleri. Şu da güzelmiş.
Ay bu çok güzelmiş. Gerçekten iyiymiş yani. Ay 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 şunlara bakın. Ho ho. <laughs> Deriler bu sene moda.
Şu da bak çok güzel. Kalın şey gömlek tarzı.
Hmm, aynen. Bu sene bunlar moda ya.
Hı hı. otuz altı beden. Tam sana göre bu.
yüz kırk eurocuk. Bakalım fiyatlarını da gösterelim.
Hı. Fiyatları daha şöyle.
<laughs> Şunun fiyatı orada.
<laughs>
Bu şekilde.
Ay bu çok güzelmiş. Ay şuna bak.
Böyle. Hı? <laughs> Bir de şeyi de tak, gözlüğünü de tak.
Ay. Ayna yok mu ya? Dur şunun aynası var.
Şunu da şöyle çıkartalım bir. Sonra tak. <laughs> Video mu yapsın?
Ay ben çok tatlı oldum. <laughs>
Evet. Yakın yap biraz daha.
Ya.
Yaptım ya. Hı hı.
Arkadaşlar yeni yıla böyle giriyorum.
Bir resim de çek şuradan bir tane. Şu.
<laughs>
Ha.
Ya tesettürlülere göre o kadar güzel şeyler var ki hani burada olayıp, olup da hiçbir şey giyinemiyorum diyenler bilmiyorum nereye bakıyorlar ama mesela hani onlara göre bu fiyat bence çok uygun yani. Bakın her şey var yani, her şeyi kombinleyebilirsiniz burada. <laughs> Bence her şey kombinlenebilir. Ben onu söylüyorum yani. Çünkü e, tesettürlülere göre çok güzel şeyler var. Kombinlenebilecek de çok güzel şeyler var. Bakın mesela hemen yanımda şu gömlek gayet güzel. Kombin yapılabilir. Fiyatını da gösterelim. Ah tam seni çekiyordum. Hı? Ne kadarmış? Okey.
Çantaya baksana. Enise.
Hı? <laughs> Küçücük. Çok güzel. Buna ne koyacağız acaba? Şeker şeyler. Ay burası ne kadar güzel böyle renkli renkli.
Çok acayip renkler var.
on euroymuş. Ay bu çok güzelmiş.
Kübra. Evet. Evet, oranın şeylerini getirmişler. Bunun asıl yeri var çarşıda mağazası. Onun şeylerini buraya takmışlar. Yani burada satılıyor. Hı hı.
Oo.
Bak bu tarafta hele şunlara baksana.
Ay. Yüzüğe bakın.
Şallara baksana.
Evet.
Boyun atkıları.
Ne kadarmış? Mesela şu e, yirmi.
Esoliva'nın bu. otuz beş euro bu.
Bu şalda otuz beşmiş.
Esoliva'nın. Bunu aslında annem de örüp satıldı. Üstüne bir Esoliva yazalım.
Evet. Aynen.
<laughs>
<laughs> Burası böyle.